Kadınlarda orgazmı desteklemenin yollarını keşfetmek, cinsel tatminin derinliklerine inmek demektir. İlk adım, kadın anatomisini anlamaktır. Klitoris, 8.000'den fazla sinir ucu ile dolu ve sadece dış kısmı değil, iç yapıları da orgazm için kritik. Klitorisi dairesel ve hafif titreşimli hareketlerle uyararak orgazm olasılığını %86'ya çıkarabilirsiniz. Ayrıca, G-noktası gibi diğer erojen bölgeleri de keşfetmek önemli. Bu bölgelerin uyarılması, cinsel deneyimi zenginleştirir. Unutmayın, her kadının vücut yapısı farklıdır. Bu yüzden keşif yapmak ve iletişim kurmak, tatminin anahtarıdır. Cinsel deneyimlerinizi zenginleştirmek için bu bilimsel temellere dayalı stratejileri uygulamak, hem fiziksel hem de duygusal tatmini artıracaktır. Zaman yönetimi ve fizyolojik hazırlık, cinsel deneyimlerin kalitesini artırmak için kritik öneme sahip. Kadınların %70'i, ön sevişme için 15-40 dakika arası bir süreye ihtiyaç duyuyor. Bu süre zarfında yavaş bir başlangıç yapmak, vücudu ısıtmak için harika bir fırsat. Boyun, kulak arkası ve iç uyluk gibi hassas bölgeleri öpmek ve okşamak heyecanı artırır. Genital bölgeye geçmeden önce 10 dakikalık bir masaj veya sıcak havlu uygulaması ile ısınmak önemli. Ardından, klitorisi ıslak bir parmakla hafifçe ovmak ya da bir vibratör kullanmak uyarımı artırır. Pozisyonlarda kadının kontrolü ele alması, klitoral uyarımı sürdürmesi için mükemmel bir yol. Kaşık pozisyonunda, partnerin elleriyle bu uyarımı desteklemesi deneyimi daha da yoğunlaştırır. Unutmayın, her şey zamanlamada ve karşılıklı anlayışta gizli. İleri seviye teknikler. Dil kullanımı. Alfabe tekniği, klitoris üzerinde yumuşakça A, O veya sonsuzluk çizmek, vakum etkisi, dudaklarla klitorisi hafifçe emerek dilin üst kısmıyla titreşim eklemek. Nefes kontrolü, partnerin nefesini yavaşlatmak için ara ara boyun ve göğüs bölgesine öpücükler dağıtmak. Psikonöroimmünoloji, stres, güven ve hormon dengesi arasındaki derin bağlantıyı keşfetmemizi sağlıyor. Oksitosin, sevgi ve bağlılık hormonudur ve cilt cilt temasıyla sadece 20 saniyelik sarılmalar bile oksitosin salınımını tetikleyebilir. Göz teması ise özellikle yakın ilişkilerde duygusal bağı güçlendirir. Penetrasyon sırasında gözlerimizin buluşması aramızdaki bağı derinleştirir. Anksiyete yönetimi için mindfulness seks uygulamaları oldukça etkili. Nefes egzersizleriyle anda kalma pratiği yapmak, örneğin 4-7-8 tekniğiyle zihnimizi sakinleştirir. 4 saniye nefes al, 7 saniye tut, 8 saniyede ver.
Bu basit teknik, hem bedenimizi hem de ruhumuzu dengelemeye yardımcı olur. Unutmayın, bu küçük anlar büyük değişimlere yol açabilir. Beslenme, takviyeler ve yaşam tarzı libido üzerinde büyük bir etkiye sahip. Mesela, maca kökü androgen reseptörlerini aktive ederek cinsel isteği artırıyor. Günde sadece 3 gram toz formunda tüketmek yeterli. Ashwagandha ise stres hormonu kortizolü %28 azaltarak ruh halimizi iyileştiriyor. Nar suyu da harika bir seçenek, nitrik oksit üretimini artırarak genital kan akışını destekliyor. Bir de cinsel enerji smoothie'miz var. Bir bardak Hindistan cevizi sütü, bir avuç ıspanak, bir yemek kaşığı chia tohumu ve bir tatlı kaşığı ginseng şurubu. Bu karışım, kan akışını hızlandırıp enerji veriyor. Ekstra olarak, EMDR terapisi geçmiş cinsel travmaların üstesinden gelmek için etkili bir yöntem. Ayrıca, FDA onaylı cihazlar da mevcut. Eros klitoral terapi device, klitoral dokuya vakumlu uyarım sağlarken, Bella Shape lazerle vajinal kan akışını artırıyor. Bu yöntemler ve besinler, cinsel sağlığınızı desteklemek için harika seçenekler. Kadınlarda orgazm, sadece bir hedef değil, bir yolculuktur. Her kadının bedeni, keşfedilmeyi bekleyen bir harita gibidir. Anatomik bilgi, zaman ve iletişim, bu yolculuğun temel taşlarıdır. Sabırla ve anlayışla yaklaşmak, her iki taraf için de deneyimi zenginleştirir. Orgazm, bir performans baskısı değil, karşılıklı bir keşif sürecidir. Bu süreçte, bedenimizi dinlemek ve partnerimizle açık bir iletişim kurmak çok önemli. Unutmayın, her anın tadını çıkarmak, cinsel yaşamınızı daha sağlıklı ve tutkulu hale getirir. Eğer daha fazla sorunuz varsa, lütfen paylaşın.